Özlüyorum kardeş. Evet, bu güzel eseri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel bir tabii görüntü. Burada güzel bir taş duvar evi, dam evi görüyorsunuz. İnsanlar yaşamış. Evet, özlüyorum kardeş. Bu da çocuk ayakkabısı. Lastik ayakkabı. Görüyorsunuz bu şekilde. Varırsan, varırsan köyüme selamım söyle. Dağını, taşını özlüyorum kardeş. Serin mi havası, soğuk mu yayla? Uykusun, uykusun düşünü özlüyorum kardeş, özlüyorum kardeş. Çıkardım yoluna, ev ev gezerdim. Buğdayı tepeler nişe ezerdim. Torbanın içinde ayran süzerdim. Bulama aşını, bulama aşını, togasın özlüyorum kardeş, özlüyorum kardeş. Çekip de öküzü koşardık çite. Gem vurup eğerle binerdik ata. Yal yapar, yal yapar verirdik eniye ite. Bitmeyen işini, bitmeyen işini özlüyorum kardeş, özlüyorum kardeş. Duluğa oturup hezlerdim yanı. Ne güzel, ne güzel birikmiş sayısız anı. Dürüsttü, dürüsttü insanı, doğruydu yönü. Şapkasın, şapkasın şeşini özlüyorum kardeş, özlüyorum kardeş. Yemişen toplardık, menengiç kiraz. Toplardık serip dokuma palaz. Hastalığa derdik dertlenmiş maraz. Zemheri, zemheri kışını özlüyorum kardeş, özlüyorum kardeş. Elması, ayvası, elması, ayvası, güzel narını, topraktan beslenir yerdik ürünü. Karatakı, karatakı zuppan, keklik türünü, serçesin, serçesin kuşunu özlüyorum kardeş, özlüyorum kardeş. Atabeyim ister, Atabeyim ister hayali olsa, sürüyü otlatıp kavalın çalsa, yeniden, yeniden o günler ne olur gelse, 18 yaşımı, 18 yaşımı, 20 yaşımı, genç yaşımı özlüyorum kardeş, özlüyorum kardeş.